Çatılarda sarkan buzlar, karla kapalı yollar, yiyecek arayan yaban hayvanları. Yurdun doğusu çetin kışla mücadele ediyor. Kışla mücadele eden illerin başında Erzurum geliyor. Şehir merkezinde etkili olan yoğun sis yaşamı olumsuz etkiledi. Sis nedeniyle görüş mesafesinin 25 metreye kadar düşmesi özellikle sürücülere zor anlar yaşattı. Kentin üzerindeki sis bulutları dağıldı, yerini soğuk hava aldı. Kars'ta kara kıştan nasibini alıyor. Hava sıcaklığının sıfırın altında 16 dereceye düştüğü Kars'ta bitkiler, ağaçlar kırağıyla kaplandı. Sarıkamış ilçesinde soğuk hava nedeniyle bina çatılarında buz sarkıtları oluştu. Acısu Deresi tamamen dondu. Yoğun kar ve tipinin hayatı olumsuz etkilediği bir diğer il ise Ağrı oldu. Kentte etkili olan yoğun kar ve tipi nedeniyle Ağrı ile Kars'ın Kağızman ilçesini birbirine bağlayan karayolu ulaşıma kapandı. Ekipler kar kalınlığının yer yer 2 metreyi geçtiği bölgede zorlu çalışma yürüttü. Karayolunda ulaşım yeniden sağlandı. Erzincan'da da ekipler yollarda kar küreme mesaisi yürüttü. Bölgede son günlerde aralıklarla etkili olan kar yağışının ardından kar ve tipi ulaşımı olumsuz etkiledi. Ekipler kapanan karayolları, köy yolları ve bağlantı güzergahlarında çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Öte yandan kentteki yaban hayatı da fotokapanlara yansıdı. Vaşak, kurt, ayı, yaban domuz ve tilkinin yiyecek aradığı anlar kayda alındı. Bayburt'ta ise kış manzaraları ördeklerle renklendi. Sibirya ve Rusya'dan göç eden yeşilbaşlı ördekler kış aylarında şehirden geçen Çoruh Nehri'ni mesken tuttu.
Yaklaşık 10 yıldır bunlar buraya bir geliyorlar. Fırtınalı bir günde buraya indiler, artık alıştılar. Devamlı geliyorlar kışın. Bizim de temaşamız oluyor. Cuma günleri burada çok millet ekmek atarak bunları seyrediyorlar.
Suların soğuk olduğu zaman diğer yerlerde Rusya tarafından sular ısındığından dolayı buraya göçe geliyorlar. Derelerden, akarsulardan Bayburt'u seçtiler. Yıllarca da gitmiyorlar.